Ya, gönül kocamdan bin katı iyi.
He.
Neden diyorsa?
Ha ha ha, gelin gönül mü?
He.
O gönülü sormadım.
Hı.
Gönül yaşın kaç? Ka- Kendini kaç yaşında hissediyorsun?
Hiç yaşımı hiç bilmeyin. Hiç bilmeyin.
Kendini yaşlı hissediyor mu?
Kendi yaşımı hissediyor. Kendi yaşımı.
Yaşlı mısın şu anda? He.
Kendi yaşımı hissediyor.
Kendini genç mi görüyorsun, yaşlı mı?
Yaşsız görüyorum ya.
Ha, yaşsız görüyorsun, genç görüyorsun değil mi? Ya işte.
Gözüm, gözüm keyfinden mi onlar gör.
Ya beden yaşlanıyor ama gönül yaşlanmıyor değil mi?
He.
Ya ya. on sekizliksin daha.
Rahmetli öldü mü kaldı mı? Ahmet de var rahmetli.
He.
Şuradan giderdi. O da babu da zorlarda giderdi.
E, he.
Ne ola dedi, herifi almayaydım da dedi. Seni bekleye de seni alaydım dedi.
Hay, demek ki sende gözü varmış.
Hey, benim gözüm oldu rahmetli.
Ha, gözün mavi, renkli renkli.
Ya, öyle şey derdi. Rahmetli geç aklımdan çıkmadı.
Ya işte. Sen de onu seviyor muydun?
Hı?
Sen de onu istiyor muydun? Seviyor muydun?
Sövmüyorum ama o kocaman bir adam.
E,
Ben bütün bu kızını işte onu o, o yaşlı tabii.
ha sen gençtin, o yaşlıydı. Ha, o zaman olmaz canım. Peki herifi seviyor muydun, kocanı? Seviyor muydun? Severek mi aldın?
Çok seve seve aldım bu adamı. Ama böyle olacağını bilmedim. Ne bileyim. Ne bileyim kuzum.
E, kimse bilmez böyle olacağını. Ah, bilse zaten kimse evlenmez.
Tabii.
Evet.
İki, işte iki, iki köpeğin arkasına uydum gittim işte. Ne bileyim yavrum, ne olacağımı bilmedim.
Evet. Köpeğin biri kimidi?
Biri de iyi bir.
Ha, ikisi mi kaçırdı seni?
İyi. İyi olmasa orada kalmazdım.
Ha. Ha, o kandırdı seni.
İyi, iyi kandırdı.
Ha, onda iyi dil var ya.
Ev dünya var, her şeyi var dedi adama.
Neyi var dedi?
He, ev dünya her şeyi var dedi.
Neredeymiş evi?
He, işte yolunca vardı.
Ha, hangi evi gösterdiler sana gelince ev olarak? Nereye gelin getirdiler?
Ya ben göstermediler ki, herkes ayrıldı, çıktı, çıktı gitti.
E, ge- e, nereye oturdun?
He, he.
Ev ev var mıymış?
De, dağlarda iki gün gezdik hemen.
He.
Onda gel gel, evde yoktu, yoktu yok.
Ha.
Bir tavuk boklu bir ev var.
Ha, ev uçtu gitti.
He. Evet, işte.
Vay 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 vay. Kandırdılar seni.
Tavuk boklu bir, bir, bir yer, bir göz, bir ev var, o da tavuk boku. Tavuk dönerim çiçeği.
<laughs> Ha, tavuk düneni sana ev olarak mı göstermişler?
He. İki tenekede bu burçak var, burçağı bilmezsiniz siz.
Ha, ye- yiyecek o var.
He. Bir de, bir de o vardı, başka bir şey yok.
Buğday da yok. Onu yediniz mi?
Yo, yünür mü o?
Ne yaptınız? Onu hayvana yedirmişsinizdir.
Ne bileyim daha ne yaptık ne bileyim.
Hayvan var mıydı evde?
Yo, da peygamber.
E ne, ne,
Eşek vardı ama kendinin miydi, kimin idi bilmem.
o, onu niye almış o burça?
Bilmeye.
Onu ne yapacak da almış o burça?
Bıçağı sığırıyor başka bir şey gibi.
E niye almış o? Ne yapacakmış?
Ne bileyim daha ne, ne yapacağı da tartıydı daha ne. Ne bileyim.
Yatak yastık var mıydı yatacak?
Yüzü bezi yok, cıstık mıstık mıstık yatak verdiler bize orada.
Size.
Hey. O da keten yüzü götür. Yüzü neyi keten hep eski ketenler.
Ya.
Seyrek seyrek keten olurdu hep. Onlar.